Aramızda kalsın. Aramızda kalsın. Bu sırrı söyleme, aramızda kalsın. Bu sırrı söyleme, aramızda kalsın. Bu sırrı söyleme, anladın mı beni? Anladın mı beni? Ama anladın mı beni? Anladıysa söyle. Anladıysa söyle. Arı beni sokma ama ben seni sokarım. Bunu bil, bunu bil ama ben bilemem. Bunu bil, bunu bil ama ben bilemem. Ama ben bilemem ama ben gidemem. Ama o yola ben hiç hiç giremem, giremem, gidemem, yapamam, edemem, yapamam, edemem, giremem, gidemem. Gidemem, giremem, yaparım, edemem. Arı beni sokacak. Arı beni sokacak. Arı beni sokacak. Arı beni sokacak. Bundan eminim sokacak. Sokacak beni eminim. Eminim, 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 eminim. Bu, bu beni sokacak, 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 sokacak. Sok, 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 sokacak. Gelme yanıma da yaklaşma. Lütfen, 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 lütfen gelme yanıma da yaklaşma. Yaklaş, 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 yaklaş. Lütfen yanıma da yaklaşma. Yaklaş, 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 yaklaş. Lütfen yanıma da yaklaşma. Yaklaş, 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 yaklaş. Lütfen yanıma yaklaşma. Yaklaşma. Lütfen yaklaşma. Yaklaşma. O yerinde dur, yerinde dur. O yerinde dur, seni göreyim. O yerinde dur, seni göreyim. Şımarık, şımarık o çocuk. Şimpampan, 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 şimpampapon. Şimpampan, şimpampan, şimpampampon. Şimpampan, şimpampan, şimpampampon. Şimpampon, şimpampon, şimpa. Nani ni nani no nani no nani no no. Nani no nani no nani no no. Eğlenceli, eğlenceli, eğlencesiz bir şarkı oldu ama biliyorum. Rum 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 rum. Biliyorum, rum rum biliyorum.
Üç dakika oldu bile bunu biliyorum yorum rum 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 rum. Seni seviyorum, seviyorum ya da sevmiyorum, seviyorum ya da sevmiyorum. Seviyorum ama ya da sevmiyorum. Bilemezsin çünkü ben her şeyimi gizliyorum, gizliyorum, gizliyorum rum. Gizliyorum, gizliyorum, gizliyorum rum. Gizliyorum, gizliyorum, gizliyorum. Yorum. No, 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 no. Severim seni yandan, çakarım sana bir bakış. O bakışta seni çıldırtır ya da gidersin ağlarsın. Gelirim sana çok uzaktan, severim seni yakınından, yakınından, yakınından. Bunun içi niye boş ki, boş ki, boş ki, boş ki. Neden benim ismim boş ki, ismim harfi boş. İsmimin harfi boş, ismimin harfi harfi boş. Harfi boş, harfi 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 çok boş. Harfim yazamıyor biliyorum, bu sorun değil. Ama sorunu ben sana çok güzel gösteririm. Gösteririm, gösteririm, gösteremem. Çünkü biliyorsun, biliyorsun, biliyorsun. Çok, sen çok biliyorsun. Biliyorsun, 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 biliyorsun. Bili, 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 biliyorsun. Bili, biliyorsun, biliyorsun, biliyorsun. Sen her şeyi çok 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 ama çok çok güzel biliyorsun.